Şöyle yemesine.
Oğlum bizim bu evet. De çok çıkma bence.
Oğlum çok çıkma ne? Aa, az çıktım ha şurayı. Kazmayı veriyorum sana, sen kazıyorsun, tamam mı?
Tamam ver. Benden adıya konumu atıyorum.
Ha, şeyde torpido da al kazmayı.
Tamam.
Beço'yu arayacağım, dedim ki sen öldün. Aradınız ki. Bu ibne kesin çıktı Beço'dan M C'ye geçti rolü.
Bir yumruk aldırsana bana.
Aldırayım. Çeneden mi istersin? Nereden istersin?
Bir dakika dur hazırlanayım.
Tam olarak yumruğunuzu nereden talep edersiniz Burak Bey?
Elmacık kemiğime vur şişsin. Aa. Vur.
Yeter la yeter.
Vur vur.
Amını siktiğim seni.
Aa.
Kazma götüne girecek. Gaz, başla kazmaya.
Sana dokunmadılar mı hiç? Gel buraya gel.
Bana dokunmadılar. <laughs>
Gel buraya.
Bana dokunmadılar oğlum, beni sal.
Gel buraya gel.
<laughs> Vur hadi vur amına koyayım vur.
Nereni istersin?
Boşluğuma. Ah!
<laughs> Amına koydum onu oğlum.
Onu da avradını sikeyim senin.
Dişim çıktı benim galiba. <laughs> Dişim kırılmış olabilir efecan.
Oğlum.
Ben şurayı kazıyorum.
Ah! Amına koyayım. Role girmeye gerek yok ki, biz birbirimizi dövdük zaten amına koyayım.
<laughs> Nadia konum attım.
Sen şurayı iki dakika toprağa birleştir mezar şeklinde. Aa, Çağla arıyor, Çağla arıyor.
Anam avradını sikeyim, biz ne yapıyoruz ya?
Alo.
Efe?
Çağla.
Neredesin?
Nadia'yı ara çabuk. Adam geliyor çabuk.
Nadia yanımda zaten, gerizekalı. Neredesin? Ne adam geliyor?
Kaçırdılar bizi.
Neredesiniz?
Nadia konum atmış konum.
Kapat, geliyoruz.
Çabuk olun.
İyi misin? Bir şeyin var mı?
Vurdum çok kötü, burnuma kafa attılar.
Ne diyorsun ya?
Çok kötüyüm, çabuk olun. Aa, adam geliyor. Oğlum kazıyor musun?
Ha?
Vur vur. Beço.
Alo.
Sikecekler bizi yalnız ya. Böyle şaka mı olur amına koyayım? Komik bir şaka mı bu amına koyayım?
Ah. Cumali aramış.
He ne kanka, Cumali aramış.
Ee, sen benim niye dişimi kırdın?
Sen bana niye kafa ataysın kanka?
Sen benim niye dişimi kırdın?
Aynen de sen bana niye kafa ataysın kanka?
Ah. Amına kodumun telefonunu arayıp arayıp duruyor.
<laughs>
Dur bir bekle.
Cumali. Meşgul.
Oğlum sen niye Cumali'yi araysın? Bırak Nadia'larla gelsin lan.
Ha işte sen sen Amerika'da kimi aradın?
Çağla aradı beni. Ben niye arkada konuştum Çağla'yla?
E sen telefonla konuş. Salak niye yanımdan gidiyorsun?
Haydi o toprağa topla.
Doğru. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey emot verme ya bana. Chat oğlum bak ne buldum chat. Bak bak. Bu bizim şey vardı ya, Double Fusion. Bir de bunun neyi çıkmış? Bak. Götüme bakan ipne bu arada.
Nadia'yı arasana. Burak çok kötü de baygınlık geçirdi de.
Bak. Bir de bunun şeyi çıkmış. Neli bu? Double Fusion.
Aman sikeyim.
<clears throat> Oğlum. Şundan bir tane patlatacağım şimdi.
Ali de selamun aleyküm yazar bana, hiçbir şeyden haberi yok. Nadia meşgul. Alo.
Yalnız internetten alınıyor. Kanopus bir kişiyle baskın yapmış. Aç, açsana plebleri.
Çabuk konuma gel.
Kanopus'a bir H G desinler.
Konuma gel.
Kardeşim benim, düşünmen yeterli.
Çocuklar da yok mu?
Kanopus yayın yapıyorsa ben de Kanopus'a host atacağım lan.
Tamam tamam. Çok acele etme, gitti zaten adamlar.
Kanopus yapıyor musun kardeşim yayın?
Ah. Evet. Ah. Geliyorlar. <laughs>
Biz modların piçiz mi? Modlar niye yayın yapıyor oğlum? Ben onu anlamıyorum. Olsun oğlum, bir kişiye karşılık yirmi bin kişi.
Geri geliyorlar. Geri geliyorlar. Hadi.
Tele- telefonu elinden almışlar gibi yap.
Aa, bırak gelme. Aa!
<laughs>
<laughs>
Arabayı gizleme oğlum zaten. Arabayla birlikte kaçırdılar ya bizi.
Neden?
<laughs> Öyle kanka. Senin niye çenen kırıldı?
Ben ne bileyim oğlum, niye öyle vurdun ki bana?
Gel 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 ağlayalım Beço'nun başında gel.
<laughs>
Beço! Benim kardeşim.
Beço kardeşim. Onlar yapmadı lan. Ben yapmadım.
Efecan abi, Efecan abi.
Efecan yapma. Lan kimi sevsek ölüyor lan.
Beni niye öldürdün? Beni niye öldürdün?
Alo, araban var mı? Nadia'yı ara, Nadia'yı. Ah. Ali de geliyor.
Amına koyduk, karıştı ortalık amına. Gudal altmış bir beş T L sokağa çıkma yasağı var ama sen Burak'la muhabbet edince sanki <laughs> Arap film oyunda muhabbet etmiş. Kardeşim benim Gugudali. <laughs>
Alo.
Lan ne yapıyorsunuz?
Lan!
Nadia ile haberleşin.
Ne oluyor lan?
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Amına koyayım operasyondayım, dur bir aramayın yeter bir sikerim ben lan.
Aa, o Nadia nerede?
Gelmedi.
Nad nasıl gelmedi?
Ne oldu oğlum?
Adamlar nerede Burak?
Oğlum.
Gittiler.
Cumali.
Ne yaptılar amına koyayım?
Burak emot at ya.
Kim ne yaptı size?
Nadia'yı arayın. Oh.
Nadia geliyor geliyor birazdan. Nadia yolda.
Oh.
Ben arıyorum.
Amına koyayım ne yap?
Cumali.
Alo. Ha geldi.
Ne oldu?
Ha?
Adamlar nerede?
Adamlar yok.
Efe?
Nasıl adamlar yok?
Beşo'yu öldürdüler.
Kimi öldürdüler be?
Ne diyorsunuz oğlum?
Siktir lan.
Ne?
Beşo'yu.
Ne?
Dur diyemedim lan.
Kardeşimi öldürdüler.
Beşo.
Ne oluyor oğlum? Ne demek öldürdüler?
Beşo'yu öldürdüler. Gömdüler.
Gözümüzün önünde öldürüp önümüze gömdüler kardeşim.
Kim yaptı lan bunu?
Bak bakayım bana.
La adamlar nereye gitti?
Biriniz biriniz telefon santraya kaçabilir mi?
Hı?
Kim yaptı bunu?
Kardeşler lan.
Lan oğlum.
Beşo'mu öldürdüler Çağla.
Altan abiye söylediniz mi?
Ya ne diyorsun? Salak salak konuşma ya.
Altan abinin haberi var mı?
Kimsenin haberi yok.
Ben bu acıya dayanamam lan Burak. Yatır sik beni şurada.
Kim yaptı?
Ne diyorsun Cuma?
Ki, anlatsanız adam akıllı ya.
Ya anlatsanıza ne oldu?
Bilmiyoruz ya. Nereden anlatalım?
Kurbanın olayım, anlat.
Adamlar geldi maskeli.
Nerede kaçırıl? Nerede kaçırıldınız?
seksen beş kişiydi saydım ben, seksen beş kişi.
Kaç kişilerdi?
seksen beş. Biri götümü elledi, öbürü dudağıma vurdu.
Ay.
Beço'yu öldürdüler.
Maske falan mı vardı üzerinde?
Telefonla kırdılar. Hepsi.
İsmi falan hiçbir şey demediler mi?
Hepsi. Hiçbir şey konuşmadılar. Sadece aralarında konuştular. Beço'yu aldılar. Beço'yu arayın.
Hı?
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz.
Nerede telefon çalıyor?
dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var.
Ne?
Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Açsana telefonu.
Lan mezar var diyor adam.
Telefon çalıyor.
Ya bir kalk doğrul bakayım. Bir kendinize gelin. Anlatın bakayım düzgün ne oluyor, ne bitiyor.
Alo?
Üf.
Şurayı
Biz bu yola.
Bak bak şarkılar açıyorsunuz.
kazalım.
Ne oluyor amına koyayım
Kuzgun
Şu
ya?
şuradan kazma kazma
toprağa toprağa
Biz bu yola üç kişi çıkmıştık.
kürekleri getirin.
Şu...
Kazma kürekleri getirin Kuzgun, rahmetli yıkayıp tekrar gömelim başka bir mezarla.
İki kaldık.
araç var.
Çıkarmayı görebilecek durumda değiliz.
Dayanamam ben. Bırakın kardeşim orada kalsın.
Telefon, telefon soundtrack müthiş yoğundu lütfen.
Olur mu öyle şey ya?
Ben Eylül'ü arıyorum.
Amına koyayım, Ramazan ayında böyle yıkanmadan etmeden olur mu?
Sonra alırız. Var.
Neyi sonra alırız ya, saçmalamayın.
Kardeşim.
Birisi Altan'ı arasın.
Ha bu Marlboro Double Fusion'ı hangi siteden
Bir de Eylül'ü arasın.
Tamam.
Ha
Alo.
arıyorsun da?
siktir, doğru ya.
Aylardır arıyorum
Altan abi onun babası,
Abi merhaba.
bulamıyorum da.
onu arayın.
Merhaba.
Ee, taksici Efecan Bey siz misiniz?
Buyurun.
Eylül.
Ee, ya ben şu anda o, moteldeyim de beni acaba alabilir mümkün mü?
Çağla Eylül'ü arasana.
Çalışıyor musunuz şu anda?
Yok aradım meşgul.
Şu an çalışmıyorum efendim.
Altan'ı da arayın.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Yani numarası yok Altan
İyi günler.
Cumali Telefon soundtrack açar mısın artık?
İyi günler.
Tabii tabii hemen.
Aslan gibi kardeşim öldü lan benim.
Polise falan haber vermediniz mi oğlum?
Ne polisi ya?
Ne demek ne polisi? Kardeşin ölmüş.
Dur arayayım ben.
Benim de kardeşim de lan diye.
Ara polis ara.
Hadi ona şefkat göster.
Burak.
Ha,
Kim birader bunlar?
bilmiyorum.
Arayın polisi arayın.
Gördüğüm bir şey gözüne çarpan.
Hangi hangi arabayla geldiler bari onları söyleyin.
Polisi de arayın. Uçakla lan.
Ne?
Uçak. Biz yapmadık oğlum, koruyamadık lan seni.
Uçakla mı?
Biz yapmadık lan. Neden hep bizim sevdiklerimiz oluyor lan? Biz ister miydik böyle olsun?
Ben öldürmedim lan seni.
Sen Nadia, sen beni sevme.
Ben aradım polisi.
Benim sevdiklerim hep ölüyor lan.
Efendim.
Gelsin gelsin polis. YouTube şakası diyeceğiz. Kamera şakası diyeceğiz.
Beço. Kapatacağım.
Cumali kapatsana şarkıyı ya.
Kapatsana şarkıyı ben.
Ah.
Vol- Volkurs'tan duyuracağım.
Bu Mia abla yolda geliyormuş.
Sikerim AkaGreenn senin yapacağın siteyi ya.
Oğlum, ben şimdi hiçbir şey anlamadım.
Volkurs'tan duyurdum Burak.
Ya siz kimin ayağına bastınız ki uçakla seksen beş kişi geldiler. Beço'yu gömdüler.
Ya
Sizi kaldırdılar gittiler.
Kimin ayağına basmadık?
ben anlamadım. Harbiden uçakla geldiler diyorsunuz.
Kimin ayağına basmadık oğlum biz?
seksen beş kişi diyorsunuz.
O nasıl bir uçak?
seksen beş kişi uçakla geldiler.
Ya dertleri neymiş onu söylemediler mi?
Üçümüz de sikeceklermiş.
Ve evet.
Ne?
Birimizi siktiler.
Bugün birinizi yarın hepinizi dediler.
Sikerek mi öldürdüler?
Oğlum gözünüze bir şey çarpmadı mı hiç? Ne bileyim bulabilecek bir imza bir şey.
İpucu falan yok mu?
Ya tipleri nasıldı, maskeleri neydi?
Maskeleri çok garipti. Hiç görmemiştim daha önce.
Nasıl bir şey işte? Gördün artık, anlat.
Ananın amına benziyordu.
O nasıl oluyor?
Yardım eden aklını sikeyim.
Oğlum adam sinirli.
Oğlum sana diyorum ki görmedim.
Ya.
Gördüm de hatırlayamıyorum. Adamlar vurdu bana.
Biz geldik ulan!
<laughs>
Efendim amca.
Sen neredesin?
Berat gel de benim araçtan kazma kürek alalım.
Sağdayız amca.
Lan ne oldu ne oldu?
Beçiyi öldürdüler.
Kim öldürdü?
Polisi arayın. Polisi arayın.
Tanımıyoruz.
Kon, kon, konum at, konum at. Bir şey yap amına koyayım.
Yolluyorum amca konum.
Şu şeyde vardır ya, şu karşıdaki fabrika gibi bir yer var. Orada vardır, alın da gelin.
Biz oradan nasıl çıkacağız amına? Yarrağı yedik.
Tamam alın da gelin.
Tam sakin olun, Beço'yu çıkaracağız şimdi. Akşam düzgün bir şekilde mezara.
Okumayın, polisler gelsin önce.
<laughs> Polisler bakar.
Tamam. İhbar attınız mı polislere?
Aradım ben aradım.
Aradım.
İhbar at direkt.
Al şu mendili al bırak Efecan.
Bir su falan da verin de bir su içsinler, kendilerine gelsinler.
Bana şefkat gösterir misin Nadia?
<clears throat> Hala şön baby diyor ya.
Nadia biraz moral konusunda boost atar mısın lütfen? Şu an ihtiyacı var.
Çağla.
Ne yapayım?
Oh, Çağla'yı da yürüttük buradan amına koyayım.
Sırt, elini sırtına mutuna koy, omuzla omuzla, sıvazla onu bir şeyler yap.
İyi misin?
Dişi dediğin erkeğin arkasında dur amına koyayım.
Kafasını Çağla'nın göğüslerine koy. Amca.
Efecan.
Amca.
Lan ne oluyor? Ne yapıyorsunuz? Niye sıkıyorsunuz?
Nadia.
Yarrayı kamerada.
Ne yapıyorsun?
Kimin mezarı bu?
Beço'nun.
Efecan ne diyorsun ya? Ne oldu?
Öldürdüler.
Kim öldürdü?
Biz yapmadık lan. seksen beş kişi uçakla geldiler.
Efendim.
Oğlum o şey ne? Mesaj?
Abi Beço'yu kaybettik.
Oğlum şaka yapmayın, sikerim belanızı he. Nerede Efecan? Beço nerede?
Dağdayız abi.
Oğlum nasıl Beço'yu kaybettiniz Efecan?
Kaçırdılar bizi. Beço'yu öldürdüler abi.
Oğlum bak geçti başladım, kazdırmayın bana toprağı.
Kim var, kim var başkanınızda?
Nerede o?
Kim yaptı?
Kim var? Kim nerede?
Gel.
Polisler toprağı kovayın dedi.
Herkes burada, herkes burada.
İyi konum at, geliyorum.
Tamam abi.
Evlat da kazalım şu an.
Birazdan kazarız yani birazdan.
Çağla.
Abla.
Kim yaptı?
Abla bilmiyorum, söylemiyorlar ki, onlar da görmemişler. Abla.
Hiç, hiç mantıklı değil hiç.
Beşo ya.
Beço.
Abla dur ağlama, bir sakin ol ya.
<laughs> Oy, git bir yanlarına dalga geçelim dur.
Yok yok, anamızı sikerler, çık.
<laughs> Benim ekip beni bıçaklayacak büyük ihtimal.
Bir toprağı boş görsünler bakalım.
Şey de şimdi Walkers'tan şey yap.
Arıyor arıyor.
Yolda ölen bir maymun gördük, o beço sandık falan de.
Dur Çağla arıyor, Çağla. Tamam tamam dur.
Ferhat da beni arıyor.
Bir dakika arayacağım.
Ya nereye gittiniz?
Bir dakika
Yolda ölen bir maymun gördük,
Gerizekalılar, nereye
arayacağım, bir dakika.
beço sandık.
gidiyorsunuz?
Göremem kardeşim öyle.
Ya.
Bizim anamızı sikecekler biliyorsun değil mi?
Walkers'a baksana, Walkers'a.
Kusura bakmayın, yolda ölen bir maymun gördük.
Bir telefona ulaşılamaz aldım.
Beço sandık geldi.
Sen de ulaşılamaz alsan.
Ay.
<laughs> Ulaşılamaz al telefonu, ulaşılamaz.
Ay.
Sikerim AkaGreenn senin yapacağın siteyi ya.
Lan ne güldüm ya. Oğlum bize bunların var ya bir meydan dayağı var ha, söyleyeyim. <clears throat>
Sana bir şey değil mi? Bizi sike sike öldürecekler. En azından benim grup beni öldürecek.
Mesaj geliyor.
<laughs> Ne yazıyor?
Çağla yazmış. Ya salak böyle şaka mı olur? Aptal çocuk. Biz maymunu Beço sandık.
Aramızı sikecekler bence. Haydi haydi şeye git. Bizim otelin üstüne git.
<clears throat>
<laughs> Ne oldu?
Seni arayan var mı? <laughs>
Yok. Aga be.
Aga be, dur ben arayayım da bu saat çekeyim.
Aradı beni.
Ya vardır oğlum arayanlar. Oğlum G P S olsun chat, söylemeyin amına koyayım olsun.
Ferhat aradı.
Sapma da aldırtmayın oğlum işte, tatlı tatlı gülüyoruz ya, kurban olayım. Olsun G P S, bulsunlar bizi zaten, onu istiyoruz. Tatlı tatlı rol yapıyoruz oğlum, gülüyoruz, eğleniyoruz amına koyayım.